Arkadaşlar, Mezopotamya kelime anlamı olarak iki nehir arası anlamına gelmektedir. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgeye ise Mezopotamya bölgesi adı verilir.
Yani ne oluyor? Bana vurma bak.
Öncelikle yazalım. Mezopotamya verimli toprakları ve çok önemli su kaynaklarına sahip olduğu için tarih boyunca çok büyük önem taşımış.
O nereye gitti?
Hem verimli toprakları varmış hem de çok önemli su kaynaklarına sahipmiş.
Tamam.
O yüzden Mezopotamya bölgesi çok önemliydi. Mezopotamya tüm bu artıları sayesinde birçok insana ev sahipliği yapmıştır ve birçok devlet burada kurulmuştur. Bu bölgeye gelen insanlar öncelikle hayvanları evcilleştirmiş, hayvancılık ile uğraşmaya başlamışlar, ardından toprağı işlemeyi öğrenerek tarım yapmaya başlamışlardır.
Duracağım bir.
Bölgede verimli topraklar ve önemli su kaynakları olduğu için de zaten hem tarıma hem de hayvancılık yapmaya müsait bir yer. Yani o dönemde Mezopotamya uygarlıklarında yaşayan insanların geçim kaynakları tarım ve hayvancılığa dayanıyor.
Evet arkadaşlar, Mezopotamya.
Yani bir kere çiz o gelecek.
Bu bölgeye yerleşen insanlar öncelikle küçük küçük köyler yapmışlar ve bu köylerde yaşamaya başlamışlardır.
Şimdi Mezopotamya uygarlıkları.
Zamanla bu köyler büyüyerek büyük devletlere, büyük uygarlıklara ev sahibi
Ne buldum yalnız.
Şimdi bu ince.
yapan bir bölge haline gelmiştir. Peki Mezopotamya'da hangi uygarlıklar vardı, hangi medeniyetler vardı?
Şöyle yapalım. Yeşil yapalım.
Şimdi onlara bakalım. Mezopotamya'da üç tane çok önemli uygarlık vardı.
Oha.
Bunlardan birincisi Babiller, ikincisi Asurlar, üçüncüsü ise Sümerlerdir. Bu devletleri aklımızda tutabilmemiz için ufak bir kodumuz var. O kodumuz da B A S. B harfi Babiller, A harfi Asurlar, S harfi de Sümerlerdir arkadaşlar.
Sümerler. Bunu biz de beşinci sınıfta hoca vermişti.
Peki Mezopotamya'da bu üç uygarlıktan başka uygarlık yok muydu?
Bir de şey vardı. E, öbürleri vardı.
Vardı tabii ki, ancak müfredatımızda yalnızca bu üç uygarlık olduğu için bu üçünü işleyeceğiz. O halde ilk uygarlığımız olan Sümerler ile dersimize devam edelim. Evet arkadaşlar, Sümerler Mezopotamya'da kurulan ilk uygarlıktır. Sümerlilerin tarihe en büyük katkıları ise milattan önce üç bin iki yüzlü yıllarda yazıyı icat etmeleridir. Sümerler yumuşak kilden hazırlanmış tabletler üzerine çiviye benzer bir cisim ile şekil ve semboller çizmişlerdir. O yüzden Sümer yazısına çivi yazısı adı verilir. Yumuşak kilden oluşan tabletleri varmış ve sert cisimler ile o tabletleri kazıyarak üzerlerine şekiller, semboller yapıyorlarmış. Bu yazıya çivi yazısı adı veriliyor. Ayrıca o dönemde Sümerler devasa büyüklükte tapınaklar yaparlardı.
Yar.
Bu tapınaklara ise zigurat adı verilirdi.
Ya.
Bu resimde gösterilen yer zigurattır. O halde Sümerlerin yapmış olduğu tapınaklara ne isim veriliyormuş? Zigurat.
I S O.
Ziguratlara genel olarak baktığımızda Mısırların yapmış olduğu piramitleri andırmakta.
Yar I S O.
Ancak burası yalnızca tapınak olarak kullanılmazdı.
B S'ye girin, tamam.
Ziguratlar hem okul, hem gözlemevi, hem de tarım ürünlerinin saklandığı depo olarak kullanılırdı.
Ertuğrul. Hadi görüşürüz.
Yani ziguratların birçok görevi varmış.
Videoyu burada kapatayım.
En üst katında ise rasathane vardı.
Hadi görüşürüz. beş üç dakika olmuş ya.
Ama nereden kapanıyor lan bu?
Rasathane yani gözlemevi. Sümerler yapmış.
Buradan.